Evet canlar, şimdi boyunluk ve şapka yapmayı planlıyorum. Boyunluğun detaylarını vereceğim ilk önce. İnce bir ipim var benim. %50 yün. Yani siz istediğiniz ipi tercih edebilirsiniz. Çok ince olduğu için ben bunda 3 numara tercih ettim. 3 numarayla öreceğim. 3 numarayı bu iple birlikte toplamda 200 ilme üzerine başlama yapacağım. Şimdi ilk etapta başlamayı gösteriyorum. İlerleyen şeylerde de yine bütün detaylarını paylaşacağım. Şu şekilde parmağımıza sardıktan sonra elimde baş parmağıma dolandırdığım ipi diğer ip vasıtasıyla şu şekilde alıyorum ve birinci ilmem oluştu. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Ben başlarken şu ipi mümkün olduğu kadar uzun tutuyorum ki ilme sayısına göre eksik gelmesin. İlme sayısı eksik geldiğinde tekrardan sökmek gerekiyor çünkü. Böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Toplamda şimdi 200 kez bu ilme işlemini yapacağım. 200 kezden sonra diğer detayları yine ayrıştırma işlemini tek tek göstereceğim. Toplamda 200 ilmemizi tamamladık. Şu ipi şu şekilde gergin tutuyorum. İlk ilmeği her zaman için şu şekilde baştan boş olarak alıyorum. Gerdikten sonra çıkartıyorum. Şimdi benim yapmak istediğim boyunluk için 2 düz ve 2 ters lastik yapacağım için boynu sarıp esnek, elastik olabilmesi için bu şekilde şimdi 2 ters. 200 ilme olarak başladığımız örgümüz 2 ters, 2 düz olmak üzere her sırada biraz daha ilerliyor, her sırada biraz daha büyüyor. Bu şekilde devam ediyor.
Normalde bunun benim belirlediğim 30 santime kadar gelmesi lazım. Şu anda 26 santim oldu. 4 santime daha ihtiyacımız var. 4 santim daha ördükten sonra kesme işlemine başlayabiliriz. Örgüde yine 2 ters 2 düz uygulamasıyla örgümü yapıyorum. Ters ilmeleri alırken daha önceki videomda da paylaştığım gibi 2 ters ve 2 düz. 2 ters, 2 düz olmak üzere. Bu şekilde tüm sırayı arka yüzde de aynı, tersin üzerine ters, düzün üzerine düz olmak üzere ilmelerimizi atıyoruz. Evet, şimdi bakıyoruz, ölçüyoruz. Evet, 30 santim tamam oldu. Kesme işlemine başlayabiliriz artık. Kesme işlemini özellikle ve özellikle şimdi gösteriyorum. Tekrar örme şeklimizi alıyoruz. Kesme işleminde normal örme işleminde olduğu gibi ilk ilmeği boşta olduğu gibi alıyorum. İlk ilme örgüm ters örgü. Nasıl örüldüyse aynı şekilde örerek kesiyorum. Ters örgüyü diğerinin içerisinden geçiriyorum. Şimdi düz kısma geldim. Düz örüyorum ve diğerinin içerisinden geçiriyorum. Mümkün olduğu kadar sık kesmemeye, ipi çekmemeye çalışın ki kestikten sonra kestiğiniz yer toplanmasın. Bu şekilde yine düz örgü, yine ters örgüyü alıyorum. Yine ters örgüyü içerisinden geçirerek bir ilme daha eksiltmiş oluyorum. Yine burada da ters örgü, ters örgüyü örüyorum ve bir tane daha ilme eksiltmiş oldum. Biz videonun başında da belirttiğim gibi bu yaptığımız işlemi toplamda 200 ilmeden oluşmaktadır. 200 ilme bitene kadar bu işlemi aynen bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi tekrar ilmemi alıyorum ve ilmenin içerisinden geçiriyorum.
Tekrar düz örüyorum. Diğer ilmeği içerisinden geçiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi gergin olmayacak. Çünkü bunu açtığımızda ilme sayısıyla eşit esnekliğe sahip olması gerekiyor. Şimdi biraz daha ilerlediğimde daha çok farkına varabileceksiniz. Bu şekilde aynen ters örüyorum, içerisinden geçiriyorum. Ters örüyorum, içerisinden geçiriyorum. Şimdi düz kısma geldik. Yine aynı şekilde düz kısımda da bu şekilde devam ediyor. Evet. Ters ilme ve içerisinden geçiriyorum. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken neden terse düze dikkat ediyorum? Çünkü bu bütünlük sağlaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi çektiğimde şu genişlikle aynı esnekliği vermesi gerekiyor. Lastiği esnekliğini yakalaması gerekiyor. Kesim esnasında dediğim gibi arkadaşlar şu kısmı mümkün olduğu kadar geniş tutmak gerekiyor ki lastik esnekliğini yakalayabilsin. Bu şekilde üstten görünüşü de kestiğimizde yine aynı şekilde doku bir araya toplandığında kendisini kaybetmiyor. Tıpkı başlangıç dokusu gibi. Şimdi kestiğimde zaten tamamlandığında arayı diktiğimde o zaman bütünsel olarak tamamen birbirine tamamlanmış olacak. Şu şekilde yine ters ters örgüyü örüyoruz. Diğer örgünün içinden geçiriyoruz. Düz örgüyü örüyoruz. Bir önceki ilmenin içerisinden geçiriyoruz. Düz örgüyü örüp bir önceki ilmenin içerisinden geçiriyoruz. Ters örgü yine diğer ilmenin içerisinden geçiriyoruz. Bu şekilde sıra sıra ilmeler birbirini takip ediyor. Düz kesimlerde bu şekilde ama birkaç ilme toplayıp kesmek o farklı bir işlem. Onu ayrı bir videoda çekerek göstereceğim.
Evet, kesme işleminin sonuna geldik. Ve nihayet son ilmemi de aldım. Tamam. Şimdi canlar, şu ilmeği fazladan kesiyorum ki dikme işleminde kullanabilmek için. Bir daha ekleme olmasın diye bunu içerisinden geçiriyorum ve tamam. Şimdi boyunluğumuz şu şekilde hazır oldu. Ben size bununla dikilmiş halini de paylaşacağım daha sonra. Diktikten sonra manken üzerinde, canlı mankenimiz üzerinde duruş şeklini de göstereceğim. Atkı takmayan, atkı takmayı sevmeyen ya da atkının uçlarına hakim olamayanlar için çok konforlu ve çok rahat kullanışlı bir şey. Evet, kesme işlemi tamamlandıktan sonra canlar, bugün artık şeyi tamamlamış olduk, boyunluğu tamamlamış olduk. Dediğim gibi iki ters iki düz lastik yaptığımız için elastiki şu şekilde istediğiniz gibi esneyebiliyor. Bir de yün olduğu için sıcacık tutuyor. Bitmiş hali bu şekilde. Ben ara kısmını boydan boya diktim. Diktikten sonra komple tamamlanmış oldu. Yani boyunluğumuz şu şekilde. Şimdi canlı manken üzerinde de sunumunu göstereceğim. Canlar, şimdi size daha önceden örmüş olduğum kazağımı gösteriyorum. Zaten bu boyunluk ve şapka bu tamamen bu kazağın kombini olarak gelişti. Fikir olarak gelişti. Şimdi canlı manken üzerinde, eşimin üzerinde berenin sunumunu yapıyoruz şu anda. Bu şekilde. Şimdi ister bu şekilde boyunluğu tek olarak kullanabilir. Yani şapka takmak istemese bile bu şekilde boyunluğu kullanabilir. Kış aylarında çok rahat ediyor. Atkı gibi sürekli işte boyundan dolamak, dolandıktan sonra boyundan düşmesini engellemek böyle bir şey olmuyor. Sıkıntısı olmuyor. Bu şekilde. Onun haricinde de normalde de zaten şu şekilde bir ortam içerisine girdiğinizde bunu bu şekilde katlayarak sanki hani ekstra bir boğazlık şeklinde bulundurabiliyor. Biz bir de buna şapka ördük. Şimdi şapkayla tam kombinleyeceğiz. Evet.
Bu şekilde şapkayla tam kombinli olmuş oldu. Dediğim gibi şapka da aynı şekilde. Bir sonraki çekimde şapkayı kullanacağım. Boyunluk da aynı şekilde. 2 ters 2 düz. 2 ters 2 düz. 200 ilmekten oluştu. Ve başka hiçbir şey yapılmadı. 30 santim yükseklik yapıldı. Bu şekilde tamamlanmış oldu. Örmeyi düşünen arkadaşlara şimdiden güle güle kullanmasını, sağlıklı günlerde kullanmasını diliyorum. Herkese kolay gelsin.